Sual. Ezanı çalgıdan okumak caiz midir? İbadetlerde değişiklik yapanın ibadeti kabul olur mu? Cevap, Büyük İslam alimi Ebu Nuaym İsfehani'nin Hilyetül Evliya kitabındaki hadisi şerifte, çalgıdan çıkan ezan sesi, şeytan ezanıdır. Bunu okuyanlar, şeytanın müezzinleridir buyuruldu. Hadisi şeriflerde buyuruldu ki, kıyamet yaklaşınca, Kur'an-ı Kerim mizmardan okunur ve bir zaman gelir ki, Kur'an-ı Kerim mizmarlardan okunur. Allah için değil, keyif için okunur ve Kur'an-ı Kerim okuyan çok kimseler vardır ki, Kur'an-ı Kerim onlara lanet eder ve bir zaman gelecektir ki, Müslümanların en sefilleri, müezzinlerdir ve bir zaman gelir ki, Kur'an-ı Kerim mizmarlardan okunur. Allahü Teala bunlara lanet eder mizmar, her nevi çalgı, düdük demektir. Hoparlör de, mizmardır. Müezzinlerin, bu hadisi şeriflerden korkmaları, ezanı, hoparlör ile okumamaları lazımdır. Bazı din cahilleri hoparlörün faydalı olduğunu, sesi uzaklara götürdüğünü söylüyorlar. Peygamberimiz, ibadetleri benden ve eshabımdan gördüğünüz gibi yapınız. İbadetlerde değişiklik yapanlara bidat ehli denir. Bidat sahipleri muhakkak cehenneme gidecektir. Bunların hiçbir ibadetleri kabul olmaz buyurdu. İslam Ahlakı kitabı sayfa 247. Kaynak: dinimizislam.com